Arkadaşlar merhaba, ceplik.com olarak bu videomuzda sizlere Samsung S5310 Galaxy Pocket Neo modeline nasıl format atacağınızı göstereceğiz. Galaxy Pocket Neo'ya format atabilmek için iki farklı yol var. Bunlardan ilki telefonun menüsü üzerinden fabrika ayar sıfırlaması yapmak. Diğeri ise donanımdan format, yani tuşlarla format. Galaxy Pocket Neo modeli Android 4 versiyonun üstünde bir işletim sistemi kullandığı için kodla sıfırlama yapamazsınız. Yani bu telefon için herhangi bir format kodu bulunmuyor. İlk yöntem için menü üzerinden ayarlar, yedekle ve sıfırla, fabrika ayarlarına sıfırla, cihazı sıfırla, tümünü sil yörüngesini izlemelisiniz. Tümünü sile bastığınızda telefon sıfırlama işlemi için kapanacak ve temizlenmiş olarak yeniden başlayacak. Bu aşamada şunu da belirtelim. Eğer format atmaya karar verdiyseniz telefonunuzda mümkünse veri yedeği alın ve telefon şarj düzeyinin en az %25 olmasını sağlayın. İlk yöntem bu şekilde. Diğer yol ise donanımdan format. Donanımdan format için öncelikle telefonu kapalı konuma getirmeniz gerekecek. Bunun için telefonu kapatıyorum. Telefonu açarken sadece güç tuşunu değil, güç tuşuyla birlikte ana ekran ve ses açma tuşunu da kullanmalısınız. Şimdi bu üç tuşa birlikte basıyorum. Ve Samsung marka bilgisi gelene kadar bekliyorum. Samsung marka model bilgisi gözüktüğünde güç tuşunu bırakıp Android robotu görene kadar diğerlerine basmaya devam ediyorum. Android robotu gördüğünüzde tüm tuşları bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burası kurtarma modu, yani recovery mode. Burada dokunmatik çalışmaz. Aşağı yukarı gidebilmek için ses tuşlarını, onay için ise güç tuşunu kullanmalısınız. Ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylayın. Karşınıza bir teyit ekranı çıkacak. Burada da yine ses kısma tuşuyla Yes, Delete All User Data seçeneği üzerine gelip yine güç tuşuyla onaylama yapın. Telefon sıfırlama işlemini yapıp ilk ekrana dönecek. Şu an aslında formatlama işlemi tamam, ancak ses kısma tuşuyla Wipe Cache Partition seçeneği üzerine gelerek onaylama yapmak telefonu gereksiz ön belleğinden kurtaracaktır. Son olarak telefonun yeniden başlatılması için ilk sıradaki Reboot System Now seçeneğini güç tuşuyla onaylamak yeterli olacak. Şu an telefon sıfırlama işleminden sonra yeniden başlatılıyor. Birazdan kurulum aşamasına geçecek. Kurulum aşamasını da tamamladıktan sonra telefonunuzu yeniden kişiselleştirmeye başlayabilirsiniz. İşlem bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle.